Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte söz verdiğimiz gibi altı hisseden oluşan uzun vadeli mini bir yabancı hisse senedi portföyü incelemesi gerçekleştireceğiz. Burada aslında ilk seçeceğimiz altı şirket, favori olan altı şirketi birlikte inceleyeceğiz. Bundan sonraki yabancı hisse senedi ile ilgili videolarda da çok ucuz kalmışları, konjonktürün pozitif etkileyeceklerini, teknik olarak aldı olanları da farklı kategoriler halinde yine videoya çekeceğiz ve bunları da sizlerle paylaşacağız. Fakat bugün inceleyeceğimiz önemli nokta altı hisseden oluşan uzun vadeli yatırıma uygun, yüksek teknoloji üreten altı hisse senedinin analizidir. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı, ekstra video eğitim içerikler için de katıl tarafına kayıt olmayı lütfen unutmayın. Hemen başlayalım. Şimdi öncelikle şu sorunun cevabını vereyim. Hocam biz yabancı hisse senetlerini doğrudan hisse senedi olarak nereden alabiliriz diyeceksiniz. Bunun için çözüm banka ya da aracı kurumlarınızla görüşmektir. Onların yönlendireceği veya yeni seçeceğiniz bir banka aracı kurumla çalışmanızdır. Burada benim doğrudan herhangi bir yere öneri yapmam etik olmayacaktır. Bunu söylemem gerekiyor öncelikle. Sonra buradan aldığınız bilgiler ışığında da eğer komisyon oranları, işte kesintiler, havale ücretleri çok fazla oluyorsa ve sizi yüzde üç, beş, on zararla başlatıyorsa o zaman direkt doğrudan hisse seçmek yerine yatırım fonlarını tercih edebilirsiniz. Yatırım fonlarındaki oranların çok daha düşük olduğunu ve buradaki çok fazla hisse senedinin içerisinde bulundurmasından dolayı buradaki riski de azalttığını görebiliyoruz. Yatırım fonlarını da tercih edebilirsiniz. Ha, yok ben çok zaten düşük maliyetlere, düşük komisyon oranlarına hisse senedi seçiyorum diyorsanız da, alabiliyorum diyorsanız da o zaman oradan da doğrudan devam edebilirsiniz. Bunu bir söylemem gerekiyor. Şimdi ikinci notumuza baktığımız zaman buradaki şirketlerimizin altı tanesinin de teknoloji ağırlıklı olduğunu görüyoruz. Zaten A B D deyince aklımıza teknolojinin geldiğini de biliyoruz. Ülkeyi kalkındıran da bunun olduğunu, devasa teknoloji şirketleri sayesinde Amerika'nın bugünkü Amerika haline geldiğini biliyoruz. Bu nedenle agresif büyüyorlar ve alternatifi olan diğer hisse senetlerine göre daha fazla kazandırıyorlar. Biz de bu yüzden burada aslında uzun vade için baktığımızda teknoloji hisse senetlerini seçtik. Bunun için son üç yılda Nasdaq'la son üç yılın S and P beş yüzünü kıyaslaştırarak da aslında bir fikir elde edebilirsiniz. Çünkü bunlar batarsa dünya batar diyeceğimiz şirketlerdir bu altı şirkette. Zaten böyle bir şey gerçekleşir, bu altı şirket batarsa bizim de paraya bir ihtiyacımız kalmamış olur. Zaten canımızın derdinde olmuş oluruz. Bu yüzden şunu da tekrar içerisine entegre etmek istiyorum. Uzun vadenin altını çiziyorum. Bunlar batarsa dünya batacak şirketler. Bu yüzden tek bir kademe aldım unuttum değil de kademe kademe paramız oldukça eklemekte de herhangi bir zarar, herhangi bir beis yoktur diyebilirim. Zaten dolar bazlı tarafta kalıyoruz. Kazançlarımız doğrudan dolar bazlı oluyor. Aslında bir bakışa da global dünya insanı olmuş oluyoruz. Globale açılmış oluyoruz. Çünkü yabancı şirketlerin doğrudan ortağı olmuş oluyoruz. Burası da önemli bir noktadır diyebilirim. Hemen gelin isterseniz ilk şirketimiz olan Amazon'la başlayalım. Amazon'a baktığınız zaman hacmi çok büyük bir şirket olduğunu bu noktada ilk görebileceğimiz şeydir. bir buçuk milyon insan çalışıyor burada. bir buçuk milyon personeli var Amazon'un. Bunu bilmemiz gerekiyor. Yani buradaki hacminin ne kadar büyük olduğunu, sektörü ne kadar hızlı domine edebildiğini rahatlıkla anlayabilirsiniz. Uzun vadesine baktığımız zaman şirketimizin uzun vadeli getirisinin epey güzel olduğunu görebiliyoruz. Bunun için mesela bir beş yıllık grafik açtığımız zaman gidişatın yukarı doğru olduğunu, daha da geçmişe gidersek daha da kuvvetli bir ivme içerisinde bulunduğunu görebiliyoruz. Zaten bildiğiniz gibi iki bin yirmi yirmi birden sonrasında faiz arttırımı ile birlikte A B D'deki tüm şirketler geriye doğru gitmişti ama buradaki altı şirket için öncelikle size bir şey vereceğim. Video uzamasın diye ben bunu yapmayacağım. Bu altı şirkete de uzun vadeli baktığınız zaman uzun vadeli yükselişlerinin çok sağlam olduğunu göreceksiniz. Sadece bir şirket hariç, o şirkette sona bıraktım. Onunla ilgili özel konuşacağız zaten. Diğer beş şirketin uzun vadesinin kuvvetli olduğunu ve yine Seeking Alpha veya farklı temel analiz platformlarıyla, programlarıyla baktığınız zaman işte iki bin on sekizden beri net gelirini, operasyonel gelirini, net income'ını arttırdığını görebiliyoruz. Hangi ölçülerde arttırmış, ne kadar yukarı aşağı gidiyor, bunları buradan takip edebilirsiniz. İşte iki bin on sekizde doksan milyondan bugün iki yüz elli altı milyona çıktığını, tabi bunlar milyar T L cinsinden artışların olduğunu da bu noktada görebiliyorsunuz. Yine diğer beş şirketin de Amazon için birlikte uzun vadesine de temeline de baktık ama diğer şirketler için de kendiniz kontrol edebilirsiniz. Ben zaten kontrol ettikten sonra buraya çekmiş oluyorum. Amazon için baktığımızda çok büyük bir hacmin olduğunu, bir buçuk milyon insanı istihdam ettiğini görebiliyoruz. Bu da bize şunu söylüyor ki favori olmaya, dünyanın en iyi beş şirketi arasında sürekli olarak kalmaya devam edebileceğini gösteriyor. Aynı zamanda Amazon sadece e-ticaret platformu olarak kalmıyor. İşte bulut hizmetleri sağlıyor, Twitch'i satın alıyor, müzik uygulamaları çıkartıyor. Yanda birçok inovasyonla gelişmeye devam ediyor. Bu yüzden listemizin ilk sırasında Amazon var. İkinci sıraya geldiğimiz zaman karşımıza Tesla çıkıyor. Ha, bu arada şunu da tekrar söylemem gerekiyor. Sizlere destek oranları çizdim. Buralara düzeltme yaptığında almamız ve sonraki kademeleri daha da düşükten seçmeye çalışmamız bizim için sağlıklı olacaktır. Amazon için baktığımızda yüz otuz dokuz liralar bizim için ilk kademe. Tabii ki daha aşağı gelirse kademeler atarak devam edebiliriz. Neden? Çünkü artık dediğim gibi dünya insanı oluyoruz. Bunlar batarsa dünya batar diyeceğimiz şirketlere düştükçe ortak olmuş oluyoruz. Buradaki, yani bu altı şirketteki hedefimiz bir sene değil, üç sene değil, beş sene değil. İhtiyacımız olmadığı sürece satmayacağımız kadar güzel şirketler. İhtiyacımız olmadığında oğlumuza, torunumuza, onun torununa bırakabileceğimiz kadar kuvvetli şirketler olduğunu bilmeliyiz. O yüzden bir aciliyetimiz yok bu noktada. Düştükçe alıyoruz ve paraya ihtiyacımız olana kadar veya bunu mülke dönüştürene kadar uzun vadeli tutuyoruz. Hemen ikinci şirketimiz Tesla'ya geçiş sağlıyorum. Şimdi Tesla'ya baktığımız zaman en büyük avantajlarından bir tanesinin tüm dünya ülkelerinin iki bin yirmi beş ve iki bin otuz için elektrikli araç ve doğayı korumayı kafaya koyduğunu görüyoruz. Bu da bizlere Tesla'nın önümüzdeki günlerde, özellikle de önümüzdeki birkaç senede çok ciddi patlamalar yapabileceğini gösteriyor. Bu gelişmekte olan ülkeler olsun, gelişmiş ülkeler zaten böyle sıfır emisyon için net bir şekilde elektrikli araçları tüm dünyaya yaymayı ve içten yanmalı motorlu araçları da neredeyse sıfırlamayı, o egzoz dumanı salınanları da neredeyse sıfırlamayı kafaya koyduklarını da görebiliyoruz bu noktada. O yüzden Tesla'nın hem gelişiminin büyümesinin iyi olduğunu hem de önümüzde konjektürün onu çok pozitif destekleyen bir serüven içerisinde olduğunu görebiliyoruz. Çünkü siz bugün yatırım fonlarıyla da buna yatırım yaptığınız zaman, yani elektrikli araç yatırım fonları, işte elektrikli araçlara yatırım yapan, bunların teknolojisine yatırım yapan fonları satın aldığınızda da aslında dönüp dolaşıp paranın gittiği yerin Tesla hisselerinin içerisinde olduğunu, tabii ki alternatifleri var ama Tesla bunlarda başı çeken şirketlerden bir tanesidir diyoruz. Burayı devam ettirdiğini, sürüklediğini net olarak görebiliyoruz. Bu yüzden Tesla'nın hem şu anki durumu pozitif hem de geleceğinin daha da pozitif olduğunu, parabolik bir ivmeyle yukarı doğru çıkabileceğini görüyoruz. Üçüncü şirketimize geçtiğimiz zaman burada Apple'ı görüyoruz. Şimdi Apple'ın aslında çok kısa özetlenebilir bir noktası var benim için. Rekabette ve tırnak içerisinde marka Olmakta bir numara. Çünkü şirketin tabii ki yaptığı teknolojik inovasyonlar var. Yani duruyor duruyor AirPods diye bir şey çıkartıyor. Bu kulaklıklardan, kablosuz kulaklıklardan bahsediyorum. AirPods'u çıkartıyor. Bırakın Türkiye'de, Amerika'da, İtalya'da, Fransa'da, dünyada bir anda favori oluyor. Dünyada patlıyor. iPad çıkarttığında aynı, iPhone'u çıkarttığında aynı, MacBook'u çıkarttığında aynı ve burada şunu görebiliyoruz biz. Evet, içeride teknoloji yatırımı var. Evet, inanılmaz inovasyonlarla geliyorlar. Çok büyük yatırım harcamaları, iyi bir finansal döngüleri var. Ama şirketin asıl önemli noktası şirket marka olmuş. Ne yapsa onun pırlanta olduğunu, ne yapsa onun eşsiz olduğunu düşünen çok ciddi bir alıcı kitlesi var. Bugün belki Türkiye'nin de yüzde doksanının kullandığı, yüzde sekseninin kullandığı marka olduğunu görebiliyoruz. Mutlaka evlerde bir, iki, üç tane var. İşte televizyonları geliyor, farklı bir inovasyonla geliyor. Burada şunu bilmeliyiz ki şirket en önemli ama en zor olan noktayı ilk başta başarmış, marka olmuş. O yüzden ne yapsa alternatifleri, çakmaları, ikinci türleri çıkıyor ama buradan özenilerek çıkıyor. Çünkü yaptığı şeyin doğru olduğundan emin olan ve direkt alıcıya hitap edebileceği. Çünkü kendisine hayranı olan, yani bir hayran kitlesi oluşturmuş ve burada doğrudan aslında yine çok da uzatmayayım, özetleyelim. Marka olmuş, ne yapsa o iyisini yapmıştır diyen ve sürekli olarak alım iştahı olan bir kitlenin olduğunu görebiliyoruz Apple'ın ve bu da böyle uzun yıllar daha devam edecek gibi duruyor. Gelelim bir sonraki şirketimiz olan Meta'ya. Meta biliyorsunuz işte Facebook, Instagram, Snapchat gibi birçok farklı sosyal medya platformu içinde bulunduran bir şirket olduğunu biliyoruz. Fakat Meta'nın buradaki önemli avantajlarından bir tanesi de kripto yükselişiyle daha da ivmeli hızlanacağını, alternatiflerinin üzerinde kazandıracağını düşünüyorum. Çünkü çok kuvvetli bir blockchain yatırımı olduğunu biliyoruz Meta'nın. İşte kendi coinleri çıkmıştı. Bunun altında alttaki blockchain teknolojisine de ciddi yatırımlar yaptığını biliyoruz. O yüzden Meta'nın burada tabii ki işte sosyal medya platformlarından, Facebook'tan, Instagram'dan, Snapchat, WhatsApp'tan paraları kazanmaya devam ediyor. Lineer bir büyüme sağlıyor ama bunun yanında yaptığı blockchain altyapısıyla birlikte önümüzdeki günlerde de dominasyon hızının artacağını da düşündüğüm şirketlerden bir tanesi. Gelelim bir sonraki şirketimize. Sonraki yani son altıncı şirketimizin zaten üzerinde özel olarak konuşacağımız biraz daha riskli bir şirket olduğunu da birlikte anlayacağız. Burada Alphabet'e, Google'a geliyoruz. Aslında Google, YouTube birleşiyor, Alphabet oluyor. Şimdi Alphabet'e baktığımız zaman muadillerine göre bir kere ucuz kaldığını görüyoruz. Yani yükselişine baktığımız zaman aşağı yukarı bu teknoloji şirketlerindeki yükselişler yüzde on sekiz, on yedi, on dokuz, yirmi civarındaydı. Amazon'da, Tesla'da, Apple'da, Meta'da biraz daha bunu görüyorduk. Google'da yüzde on ikilerle muadillerine göre ucuz kaldığını görebiliyoruz. Bu güzel. Fakat biz diğer beş şirkette de, hatta bu mini portföyün altı şirketinde de düzeltme bekleyeceğiz mi? Kesinlikle ilk kademe için düzeltme bekleyeceğiz. Çünkü son zamanlarla birlikte özellikle de işte bu Amerika'daki faizlerin yavaş yavaş sabit kalıp indirilmesi kafasındaki fikirler daha fazla gündem olmaya başladıkça şirketlerin son dönemde daha hızlı yükseldiğini görüyoruz. Bunun da aşağı yukarı Kasım başı ile birlikte geldiğini, yani son yirmi yirmi beş gündür yükseldiğini görebiliyoruz. Ama bunlar düzeltmeye girecek. Mesela ben bir Nvidia grafiğinden bunu da biraz daha gördüm. Ön planlamasını, işte geleceği yorumlamasını yaptığımı düşünüyorum. Artık şirketler bu son dönemde yükselişini sağladığı kısmı geri verecekler. Biz bunu zaten S P X gidip S and P beş yüzden de görebiliyoruz. Nasıl görebiliyoruz? İşte son yine Kasım başı ile birlikte aşağı yukarı S and P beş yüz yüzde on vermiş. Bu yüzde on Bir ayda yüzde on Amerikan borsaları için korkunç bir yükseliştir. Mutlaka bir düzeltme yapacaktır. Ha burada dört bin dört yüz ellilere, dört bin beş yüzlere düzeltme yapar, dört bin dört yüzlere yapar, daha da hızını alamaz, dört bin üç yüz küsürlere yapar. O konuyla ilgili tam bir seviye belirlememiz doğru olmayacaktır ama ben dört bin dört yüz ellilere kadar bir düzeltme bekliyorum. O da zaten şurada gördüğünüz destek demektir. O da aşağı yukarı yüzde iki buçuk üçlük bir düzeltme demektir ki ben bunun mutlaka olacağını düşünüyorum. O yüzden işte Amazon'da da, Tesla'da da, Apple'da da, Meta'da da, Alphabet'te de mutlaka bu düzeltmeleri beklememiz gerekiyor. Pahalıdan almaya gerek yok. Zaten biz dediğimiz gibi bunları çok uzun vade olarak düşünüyoruz. Tamam, Google'a geri dönelim, Alphabet'e geri dönelim. Bir, muadillerine göre ucuz dedik. İki, çok kuvvetli bir yapay zeka yatırımı. Şimdi önümüzdeki teknolojilerde artık yapay zekanın katkısının, yapay zekanın bir işi yapabilme kabiliyetinin ve gücünün fersah fersah attığını, kat kat üstüne çıktığını gördüğümüzde yapay zeka bizim için çok önemli bir şey ve bizim bunu tutabildiğimiz kadar elimizde tutmamız gerekiyor. Burada Google'ın da yapay zeka tarafında çok büyük bir çalışması, çok büyük yatırımları olduğunu biliyoruz. Herkes açık şekilde paylaşmıyor. O yüzden göremiyoruz ama yatırımlarının çok kuvvetli olduğunu biliyoruz. Bu yüzden buradaki beşinci şirketimiz de Google'dır diyebilirim. Son şirketimize geldiğimiz zaman o üzerine biraz da konuşacağımız dediğimiz şirketimiz Coinbase. Şimdi Coinbase'e baktığımız zaman Kasım itibariyle birlikte yükselişi yüzde altmış. Bu Amerikan borsalarında ya da farklı bir deyişle söyleyelim, dolar bazlı yüzde altmış getiri demek bir Amerikalı için altı senelik getiri demek aşağı yukarı. yedi senelik, sekiz senelik getiri demek. Bunu bildiğimiz için şunu söylemem gerekiyor. altı yedi senede getirmeniz gereken ya da kazanmanız gereken bir getiriyi bir ayda kazanıyorsanız bir kere burada kesin sert bir düzeltme bekleyeceğiz. Bu cep. İkinci önemli olan noktası e, coinler de aşağı yukarı bir, bir buçuk, iki ay içerisinde bu kadar getiri sağladığı için bu şirketin de böyle bir getiri vermesi doğal kabul ediliyor. Peki aylık grafiği aldığımızda ne göreceğiz? Aslında şirketin zirvelerde değil dip seviyelerin hemen hemen biraz üstünde olduğunu görebiliriz. Bu yüzden bu altılı içerisindeki en riskli şirkettir ama en yüksek getiriyi vaat eden şirkettir de diyorum. Bir kere mutlaka düzeltme dediğim gibi bekleyeceğiz ama zirvede de potansiyelinin çok yüksek olduğunu görüyoruz. Şu an yüz dolarlar civarında, tepede gördüğü yerler aşağı yukarı yeni bir zirveye gittiğinde minimum göreceği yerler dört yüz dolarlar seviyesi. Dolar bazlı dört katlık bir getiriden bahsediyoruz ve bu iki bin yirmi dört içerisinde gerçekleşebilir gibi duruyor veya iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde gerçekleşebilir gibi duruyor. Dolar bazlı dört katlık bir getiri demek aşağı yukarı beş senelik bizi enflasyondan koruyacak demektir. Bunun altına imzamı atarak söyleyebilirim. Ama dediğim gibi risklidir, olmayabilir. Tekrar aşağılarda elli dolarlara gidebilir. Dolar bazlı zarara bizi sokabilir. Bu noktada daha düşük portföy ağırlıklarıyla belli bir miktarı içerisine koymak yine bizim için sağlıklı olacaktır diye düşünüyorum. Evet, yüksek riski olsa da yüksek getiriyi de vaat etmesi buradaki önemli noktalardan bir tanesidir. Videomuzun sonuna geldik. Umarım bu altı şirketlik mini yabancı hisse senedi portföyü sizler için başarılı olmuştur. Ben her zaman her piyasa için söylüyorum. Az ya da çok demememiz gerekiyor. Belli bir miktar yabancı hisse senedini Mutlaka portföylerimizde tutmalıyız. İşte bunun nedenini de burada görüyorsunuz. Burası bir aylık grafik noktası. Yani şuraya baktığınızda iki bin dokuzları görüyorsunuz. Burada iki bin on beşleri, burada iki bin yirmileri ve ok gibi yukarı çıkan bir S and P beş yüz endeksi görüyorsunuz. Amerika hisse senetlerinde hem dolar bazlı da paramızın kaldığını hem lineerde de kazanç sağladığımız için mutlaka be-, belli dönemlerde bu oranı yüzde elli altmışa çıkartırız. Belli dönemlerde yüzde on yirmiye indiririz. Ama belli bir miktar yabancı hisse senedi elimizde bulundurmak çok sağlıklıdır diyebilirim. Videomuz sizler için faydalı olduysa abone olarak, beğeni butonuna basarak, yorum atarak ve katıl tarafına kayıt olarak destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.